Rabia teyzeye hoş geldiniz. Şimdi yulaf kepeği poğaçası, dukan poğaçası yapmak istiyorum. Evet. 3 yumurtamı kırdım. 3 yemek kaşığı kadar peynirimi kattım. Beyaz peynir. 2,5-3 kaşık kadar yoğurdumuzdan kendiniz yaparsanız daha güzel olur. Daha sağlıklı, doğal olur. 3 kaşık kadar koydum. Karbonatımı koydum. Yulaf kepeği asıl ana maddemiz yulaf kepeği. Zayıflatmaya yardımcı oluyor, incelmeye, yağ yakmaya, tok tutmaya, dukan diyetinin olmazsa olmazı. 12-13 kaşık kadar kıvamınıza göre, ben normalde 12 kaşık kullanıyorum. Kaşığınızın hani büyüklüğü küçüklüğü olabilir, yemek kaşığınızın. Yulaf kepeği koyuyorum dolu dolu. 2-3 günlük poğaça, ekmek olarak da kullanabilirsiniz. Çubuk kraker gibi yapabilirsiniz, şekil verebilirsiniz, poğaça yapabilirsiniz. Yulaf kepeği hamurumuzu yoğurdum. Temiz, ıslak bir bezimizi, temiz mutfak bezimizi üzerine örttüm. Yarım saat kadar beklettim. Bu şekilde bir hamurumuz var. Biz buna çeşitli şekiller verebiliriz. İstersek elimizle açıyorum. Genelde öyle, o şekilde yapıyorum. Daha güzel oluyor. Kraker şeklinde yapıyorum. Çubuk krakerler. Veya işte elimle açarak üzerine çeşitli şekiller verebiliyorum. Çubuk krakerler yapabiliyorum. Veya poğaça katlayarak elimizle açıp peynir koyup normal diğer poğaçalarda yaptığımız gibi katlayarak poğaça hamuru yapıyoruz. Tabii bu diyeti yapan kişiler sıkılıyorlar. Hep aynı şeyi yemekten bunalıyorlar. Çayın yanında veya işte çeşitli içeceklerin yanında bir şeyler yemek istiyorlar. Biz bunu çeşitli şekillerde yaparak veya incecik yapıyorum zaman zaman. Tamamen az evvel dediğim gibi kraker şeklinde kıtır kıtır yiyorlar. Kendi zevkinize göre şekiller verebilirsiniz. 175 derecede yarım saat kadar pişen poğaçalarım, kurabiyelerim hazır. Çayın yanında çok güzel gidiyor. Afiyet olsun. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.